Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Bolat By 570 3 HP motorlu tırpanın kutu açılımını ve hakkında bilgileri paylaşacağız. İşte sırt yeleği süngerli, yumuşak değil mi?
Ne güzel. Hı hı.
Evet.
Yumuşak ne güzel pamuk.
Yumuşak, acıtmasın diye.
Güzel. Aynen.
Bunu bir tarafa koyalım böyle yine sırt yeleği tamam karşı tarafa.
Burada ne var?
Burada da koruma muhafazası.
Ha. Koruması. Güzel.
Koruma muhafazası.
Güzel o.
Bunu da bu yana alalım.
Ha.
Burada da motorlu tırpanın motoru.
Ha. Motor.
Evet, yeni motorumuzda Ar-Ge yaptıkça değişiklikler olacaktır. Şimdi arkadaşlar 2025 57 CC yeni etiket, burada böyle bir etiket yoktu. Sonradan artık böyle bir etiket koymaya başlamışlar.
Yoktu. Ha.
Ayrıca barkodu var. Bolat bir Atak
Ne güzel işte.
BS 570 motorlu tırpan. Şimdi arkadaşlar burada
Hı.
özellikle bu çevremde ben çok çok motor satıyorum. Müşteriler gayet memnun.
Hı.
Burada ayarlarını, tako testlerini bizzat yapıp veriyorum. Mesela Hüseyin bir aldı, ikinciyi aldı. Diğer motorları beğenmiyor.
Şimdi ot motora, kesin motor alacağım.
Motor güçlü diyor, değil mi? Güçlü. Kesin motoru boş ver. Atak konuşuyor şimdi.
O da güzel.
Evet, bunlar Hüseyin'de iki tane. İki tane. Ayrıca Hüseyin abi de var Gölcüvaz'da. Onda iki tane var. Başka kimde var da? Nazım abi de var. iki tane var.
Lazım da.
Mustafa abinin oğullarında var. Dolu dolu.
Var. Ha.
Yani bir de Nuh abim de var yarımcada. O da iki tane. Bolat Atak motorlardan memnunlar.
Aynen.
Güç olsun, gerek parça olsun. Aslında güç olarak beğeniyorlar. Çok güzel, çok güç çalışıyor. Hem de kolay zorlanmadan çalıştığını söylüyorlar.
Aynen.
Şimdi bu motor nereden geliyor peki? Bu motor Japon Shibaura 571. Google'den Shibaura 571 yazdığım zaman motor görseli çıkıyor. Eski olduğu için biraz bulanık çıkar ama buralarını da görebilirsiniz. Bolat firması Shibaura daha önce sattığım motoru çok beğenmişler. Bu yüzden Bolat firması bunu Shibaura üretim bıraktıktan sonra Bolat firması motor kalıplarını satın almıştır ve artık bu motor Türk malıdır. Türkiye'de ilk motordur. Türkiye'de ilk markamızdır.
Aynen.
Türkiye'de üretilen ilk tırpandır.
Aynen.
Başka hiçbir tırpan yok. Şimdi Türkiye, Türk insanı ilkleri yapmak isterken bazen köstek olmaya çalışanlar var. Ama ayrıca destek olmaya çalışanlar da var. Ayrıca kaliteli diye ikinciye alanlar da var.
Aynen.
Üçüncüyü de sattığım oldu ama ikinciyi alan, bir alan ikinciyi mutlaka almıştı. Motorları beğeniyorlar. Özellikle motorlar kurulum aşamasında servis düzenli yaptığı zaman veya müşteri iyi ilgilendiği zaman, baştan sağmadığı zaman müşteri hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır. Ayrıca Steel olsun, Olemaç olsun, Husqvarna olsun, tüm motorların kronik sorunları var. Özellikle Steel'de hiç kimse laf kondurmadı ama bir sürü kronik var. Bunları saymışımdır. Tabii ki ufak tefek bunda da olur. Onlar asıl önemli olan firma bu sorunu gideriyor mu? Bu sorununda ciddi bir sorun çıktığı zaman ilgileniyor mu? Ona bakmak lazım değil mi?
Aynen tabii.
Motorunda bir şey hata falan varsa yapıyor mu ona bak.
Aynen.
Ayrıca bir kronik olduğunu fark ettiklerinde bu sorunu gidermeye çalışıyorlar mı?
Tabii.
O önemli.
Aynen.
O önemli. İşte Bolat Atak 3CB Baura modelinden şimdi hava filtresini bizzat kartonlu yapalım dedim. Ben de istemedim. Zaten Kawasaki'de de sünger tiptir. Bu Karadenizler'de pek gerekmez ama Ege bölgesinde tarlalar tozluymuş. Burada tozlu tarlalarda çok lazım oluyormuşlar. Bu yüzden belki de aynı hava filtrenin kartonlusunu yapabilirler. Ya da aynı hava filtreye ek olarak toz engelleyici beyaz bir şey koyabilirler arka tarafa. Toz engelleyici ek bir filtre koyabilirler. Bu sorun bu şekilde gidebilir arka tarafa. Böyle güzel bir sistemi, kolay sökülen sistemi değiştirilmesi ben karşıyım, istemiyorum. Ayrıca bakın karbüratör yani bir ufak bir arıza oldu, filtre tıkandığı zaman müşteriler ilk iş ne yapıyorlar? Gaz ayarlarını oynuyorlar. Gaz ayarlarını kolay kolay oynamasınlar diye şifreli bir daha takıldı, şifreli. Hem yağ gaz ayar gerekir, servis güzelce ayarlayabilir. Tabi servisler de ayrı bir de. Servislerin de bunları ince ayarını bilmesi gerekiyor. Müşteriye motoru verdiklerinde yağına kadar ve koyulur. Onu da bilgi vermesi gerek. Mesela bu 1 litre 100-200 milim depo büyük yani, buna göre yağ önerisi de bulunursunuz.
Tabii.
Hemen Türkiye'nin diye Bolat markası diye karalayamazsınız. İhanet edemezsiniz. Siz böyle yaparsanız, Türk milleti böyle yaparsa hiçbir, yani Türkiye'de hiçbir markanın gelişmez. Her neyse, gördüğünüz gibi hava filtresi böyle, gördüğünüz gibi karbüratörde Ar-Ge yapar, karbüratörü şifreli bir şey hale getirdik ki ben mesela burada güzel bir ayar yaptım. Adam gidiyor hava filtresini temizlemiyor. Bak örneklerini çok verdim kanalımda. Çamur çorak. Adamlar buna kullanmasın, motoru buna satmayın diyor ya da fabrika görse elinden alır diyorlar. Elinden, orada ne vardı? Işık mı geliyor? Elinden alır diyorlar. Neyse. Öyle değil mi? Neyse örnekler gör.
Ha, aynen.
Adam hava filtresi tıkanıyor gidiyor.
Aynen.
Hemen ilk iş gaz ayarını oynamak. Ya da benzin filtresi tıkanıyor, onun gaz ayarını oynamak.
Yani ha, oynamayacak.
Evet arkadaşlar bakın önceden burada fişliydi. Bu soketli hale getirildi.
Bak.
Soketli hale. Ama güzel olmuş ama daha küçük soket olabilirdi ama bu da güzel, Allah'a şükür.
Ha, ufak.
Bundan sonra da belki daha küçültülebilir.
Aynen.
Ondan sonra bakalım.
Müşterilerimiz, insanlarımız, Türk insanı çok tembel olduğu için önceki başlık elle sarmalıydı. Basit ve pratik bir şekilde elle sarılabiliyor. 5 dakika gibi, 5 dakika değil 2-3 dakikada sarabiliyorsun. Ama müşteriler <clears throat> ben satışlarımda başlığı değişmeyi istediler. Kameraya ben odaklanmıyorum. Başlığı değişmeyi istediler. Ne dediler? Bunu sana vereyim, sen bana bundan ver dediler. Her defasında gelenler bunu sen bundan ver dediler. Bolat firması ne de yaptı? Adamlar mağdur olmasın diye, başlıklar boşuna gitmesin diye, yani israf olmasın diye, yani müşteri kullansın diye böyle basit bir başlık, basit bir başlık motorun içine koydular. Tabii ki ben de bunlara katılıyorum. Biz de bunları konuşuyoruz. Müşterileri takip ettiğimizin bir kanıtı bu da. Şimdi burası buraya geldiği zaman böyle hemen takılıyor. Şöyle çektiğinizde eşitleyip birbirine eşitleyip böyle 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 kolayca toplayabiliyorsun değil mi? Kolayca toplayabiliyor. Ayrıca misina kalınlığının ölçüsü daha 3,5 mm misina kullanır. En fazla 3,5 mm kalın oldu. Bunlar örümcek başlık olduklarında örümcek başlık dar olduğu için misina hemen eğiliyor, dolanıyor. Dolanıyor da kırılabiliyor.
İpte bak.
Ayrıca misinaların boylarını çok uzun yapmayın. Motor sağlığı için misinaların boylarını kısa yapın, ideal yapın. Her neyse buna da geçtik. Maskenin şeyi, maske camlı, maskenin kendisi güzel kullanışlı bir maske. Ondan sonra bir honi
Bak bunu bak. Güzel bak.
gördüğünüz gibi bu benzinin içine pis kaçmasın diye honi verilmiştir.
Görüyor musun? Enes. Fani.
Honinin şöyle tel süzgeci var. Bakın pislikleri süzebilmesi için tel süzgeci.
Güzel. Ha bak aynen.
Karbür
Güzelmiş o bak.
böyle bu şekilde. Bakın güzel olmuş bu da.
Ne güzel bak, pislik pislik gitme.
Ondan sonra
Ha. Neymiş?
daha hafif, daha önce Bolat marka fırça tepsi satıyordu ama tepsi ağır oluyordu. Şimdi farklı bir bıçak denemiş.
Şimdi daha güzel fırça.
Şimdi bunlar da piyasada artık kalitesini de görmüş olacağız bunların da. Her nasılsa
Bunlar da güzeldir ha.
buraya nasılsa bunu da geçelim.
Değil mi?
Şurada bu anahtarlarını görüyorsunuz. Bolat yazmışlar bir başka kalmamış.
Hı.
Şimdi motorunu toplamaya çalışalım. Sapını getirelim. Anahtar, 10 anahtar, bu da şey halatı, yani şu gaz teli için, gaz telini takabilmek için yapmışlar gaz telini. Burada şey ne yazıyor?
İki zamanlı yağ, yarı sentetik yağ 1 litre benzin 50 ml yağ ekleyebilirsin. Tam sentetik yağ 1 litre 25 ml. Bence 1 litre 25 değil. 30-40 30 öneririm. 36 ben önermiyorum. 25 ama ben 36 önermiyorum. Çünkü bazen yazın ortada havalar çok sıcak oluyor. O kadar sıcak oluyor ki bunun önüne geçmek için 30 ml altı ben önermiyorum. Maalesef ki dur ki, bunun İngilizcesini de yazmışlar. Başka değişiklikler. Tabii ki değişiklikler Ar-Ge'lerimizde, Ar-Ge'ler bekleyen bir anda, yani bir sürü Ar-Ge iş var, bir sürü yapılması gereken, bir anda her yerini yapamıyorsun. Yavaş yavaş. Bu tuttu tamam, bu tuttu tamam, bu tuttu tamam ama hepsini bir yapamıyorsunuz bunu. Bu işler kolay değil yani. Tabii ki Çin'den Çin'e yaptırırsın. Yaptırırsın, üzerine etiket yapıştırırsın, olur biter. Böyle işler kolaydır tabii ama buna bu Bolat Atak ise sorumludur. Ayrıca Bolat firması bu makineye çok önem veriyor. Çok önem veriyor. Ben de önem veriyorum. Benim de buralarda çok sattık. Geçen sene özellikle 70 adet sattım. Rahat bir şekilde çevreme. Özellikle çevrem çok alıyor özellikle. Çünkü ben ayar yap, ben bakım yap, ben anlatıyorum. Kendileri de öğreniyor. Uzun uzun kullanıyorlar. Alan da başkasına öneriyor. O başkası da alıyor. Özellikle yan model mesela bu sene daha fazla satardım ama maalesef Bolat Atak yan modeli yetişmedi. Bakın yeni geldi. Bakın sezon bitti ama Atak yan modeli yeni geldi. Neyse buradan mesela söylüyor. Bak motorlar gecikiyor. Geçen sene de aynı durum yaşanmıştı. Yan modeli sırt daha çok tercih edildiği için sırt daha çok önem veriliyor ama maalesef bazı yerlerde yan modeli çok tercih ediyorlar. Ne yapıyorsun öyle? Neyse şunları da ekleyelim basit bir şekilde. Müşteriler de mesela getiriyorlar. Bunlar küçük arızaları falan en küçük de olsa fabrikaya bildiriyor bunlar. Bunlar da Ar-Ge birimine iletiyorlar. Ar-Ge eğer bu arıza kronikse buna hemen çözüm buluyorlar. Ama dünya markası dediğiniz stil mesela şaft boru girişi sürekli büyüyor. Neredeyse %90, %100, neredeyse %100'e kadar motorlarda şaft girişi büyüyor. Öyle o maç 753 desen şaft mini kırılıyor. Şaft borusu bozuluyor. Uzunluğu sebebiyle şaft borusu kaç lira? 7000 TL. Bakın 7000 TL. Abimizin biri Alaorman'da iki tane orijinal şaft değiştiriyor. İki tane orijinal şafta değiştirdiği, verdiği para 15.000 lira. 15.000.
Bunu alıyor. Bunu. He. O kadar parayı vermek yerine buna verse 15 bin bunu alıyor.
Aynen.
He. Şimdi zaten fındığı da bir az ki 15 bin lirayı verdi ya, kendisine ne kalacak buraya?
Hiçbir şey.
Yok lan, vidanın biri vardı, vidanın biri.
Burada.
He. 15 bin verdiyse fındığı kaç ki fındığı?
Yani
50 etmez. Adam o kadar çalışıyor, çalışıyor. Neyse oraya maç 750 ama bu arızalar çıkıyor, bu masraflar çıkıyor.
sen daha.
Özellikle 753'te bu sene en çok piston değiştirdiğim bir numara motor o. Bir numara.
Ha, bu çöp şeyi yap.
Evet, neyse bunlar bir küçüğü var. Kawasaki TC53. O da çok tutuluyor. Neden? Çünkü basit motor. Karbüratör gaz ayarı yok. Ve de gaz ayarı olmadı kurcalamıyorlar. Kurcalamıyorlar. Böylece bir de küçük motor ama bu ondan bir güçlü. Çok güçlü. Güzel. Buramda bir şey mi var? Güzel, pratik. Hem parçası daha ucuz. Parçasını aradığınız sıkıntı yaşamazsınız. Parçasını satan yer parça yok diyorsa Bolat Bey'e açıyorsunuz. Oradan parça sipariş ediyorsunuz. İsterseniz PTT işaretli, PTT kargo ile size geliyor. Eğer olmazsa Bolat satış orası var. Oraya her yardım istiyorsun. Orası belki yakınlarınızda bir bayiyi yönlendir. Bayiyi parça gönderip parçayı orada taktırıyorlar. Böyle bu şekilde yardımcı oluyorlar. İnşallah mesela bunu karalamaya çalıştılar. Eleştirmeye, bitirmeye çalıştılar hatta. Çok uğraştılar ama başaramayacaklar. Biz sonuna kadar uğraşacağız. Çaba, emek bizden, takdir Allah'ın diyelim. Bakın Bolat TM yazmışlar. Türk malı oluyor bu da. Türk malı TM yenilikler. Ben özellikle kasanın değişimini istemedim. Kasayı çok beğeniyorum. Kasanın pratikliği, güzelliği, kolay tamiri çok güzel bir şey. Ben bunu çok sevdim. Gerçekten de hoşuma gidiyor. Tam da Türkiye tipi bir motor.
Yani.
Sen beğendin mi? Beğenirsin. İki tane mi? Beğenmeyen adam ikinciyi alır mu?
Tabii.
Hüseyin ikinciyi aldı işte, ikinci motorunu. Ayrıca çapa makinesi de var. Bolat testeresi de alacakmış.
Bunlar
Bir de pat pat alacağım diyor. Neyse, Bolat'ın ayrıca FM evet, takacağım da FM 25'ler var.
bunu
25'ler Türkiye'de üretilen tek motor 25 EB çift motorlu tek marka budur. Gerisi bildiğim kadarıyla sandık motorlar. Burada Türkiye'de üretiyor çünkü. Sandık motorlar hata çıkabiliyor. Ar-Ge yapmıyorlar, yenilik yapmıyorlar. Yurt dışı gibi dökümleri falan yurt dışı da yapılabilir ama Türkiye'de tamamen Ar-Ge'leri, yenilikleri, içindeki değişiklikler falan hep Bolat'a aittir. Bu da böyle olacaktır inşallah.
Birileri de bir emeklere çamur dökmeye, engel olmaya çalışıyorlar. Sırf Türk markası diye mi? Nedendir ki insan neden Türk markasına karşı olur ki? Neden Türk markasının gelişmemesine çalışıyor ki?
Aynen. Bak bunda da şey var. Yağ ölçme şeyi.
Böyle miydi?
Bunu da gördünüz değil mi?
Yakın çekin, çok uzaklaşmayın.
Güzel.
Öyle de o basit basit o var ya. Ona gerek yok ona.
Var mı? He, tamam.
Onu bir anlatıyor şimdi.
Tamam.
Evet, iki parça olduğu için birine kolunu kısa olan birini bu yana yeter, birini bu şekil aynı kalır.
Burada kullanma defteri var.
O yüzden iki parça yapılmış motor. İki parça. Hadi gelin bu yana. Buraları çekin elimi. Yaklaştırmayın, yorum yapmayın.
Dayıcım.
Yanaştırın. Evet. İki parça, yani bunu çekebilirsiniz. Bunu çekebilirsiniz. Ondan sonra rampanın arazi durumuna göre bunu ileri yaparsınız. Rampa yukarı ise rampa aşağı ise bu yana yaparsınız. O rampa yukarı bu yana, rampa aşağı geri çekiyorsunuz. Ona göre ayarlayabiliyorsunuz buradan. Tabii bunu bilmeyen zaten tırpanı hiç pişmesin. Onun hava filtresine bile bakamaz o tipler.
Aynen.
Neyse, bir de buna korumalık özellikle kimse takmıyor. Ben kesinlikle takmalarını öneriyorum. Eğer yere değiyorsa biraz geriye doğru çekersiniz.
Yüksek biçiyorlar. Yüksek.
Taş vuruyor.
Yüksek.
He?
Yüksek.
Düz mü?
Yüksek.
He, sürünüyor mu?
Yüksek biçiyorlar. Beğenmiyor kimse.
He, buraya alacaksın o zaman.
Tabii.
Geri çekersin.
Aynen.
Geri çekersin. Oğlum bir tane siz geridesiniz. Siz yürüyemiyorsunuz mu?
Bunlar.
Gelsene de. Hadi fark etmez, bu tarafa gel.
Sen buraya gel. Buraya gelin. Enes beri gel. Hı. Gördün bak. Usta ne yapıyor? İyi bakın.
Çekin de şunlara. Bir şey öğret şunları.
Allah Allah. Gülmeyin. Çek Enes. Harun abi. Ustamızı çek. Pek tatlı.
Her şeye rağmen yerli markayı üreten firmalarımıza destek olmaya devam edeceğim.
Aynen.
Birileri biz biliriz, siz anlamazsınız, çiftçi bu işten anlamaz diyenler nasıl biliyorsalar öyle devam etsinler.
Aynen.
Bolat firması çiftçi takip ettikçe, arızaları, konekleri takip ettikçe inşallah başarılı olacaktır.
Tabii.
Bunu da ben hayatım boyunca bunu da görmeyi istiyorum.
Aynen.
Ayrıca çabaladıkları için her şeye rağmen, birilerine rağmen, birileri karalamalara rağmen çabaları devam ettikleri için ayrıca Bolat firmasına her şeye rağmen mücadele ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah daha ileriye gidecektir.
Aynen.
Neymiş?
Gidecek.
Onlar bizler takdir Allah'ın.
Tabii. Aynen.
Biz yapamayız deyip bırakmayacağız.
Aynen.
Önlemi alacağız, çalışacağız, yapacağız.
Tabii.
Gerisini Rabbimize bırakalım. Rabbimiz halletsin.
Tabii. Aynen.
Rabbimizin takdirine bırakalım, değil mi?
Tabii.
Evet, burada gaz halatı takılma veya ayar yapabiliyorsunuz. Yani ileri geri ayarlayarak. Şuradan kaportaya doğru geliyor, bakın. Hatta yaklaştırın. İşte
Taktım.
ondan sonra önce bunu şöyle takıp şurada bir geniş yerini halatın gelecek şekilde takıp görünüyor mu Enes? Şöyle bir de gaza basıyorsun, içeriye giriyor. Gaz bak, halat dışarı çıkıyor. Bak halat. O zaman ne yaparsın? Buradan ayarı biraz daha dışarı çıkarsın. Halat böylece çıkmaz dışarıya. Yani onun için zaten anahtar verilmiş. Bakın anahtar verilmiş anahtar.
Ne güzel.
O zaman eğer halat dışarı çıkıyorsa işte buradan beri halledebilirsin. Buradan dışarıya alırsın. Halat çıkmaz o zaman.
Aynen.
Neyse, yine gaz ayarı, yani şifreli karbüratörler de piyasaya çıktı. Allah'a şükürler olsun. Barkodlar da çıktı. Demek ki firma her şeye rağmen devam ediyor, çabalıyor, emek veriyor.
Aynen.
Bazı arkadaşlar, yani acemi ustalar da gaz ayarlarını oynayıp yüksek devre çıkarıyorlar. Şimdi L vidasına ne var bunun? L arkadaşlar, bunun L vidası, L vidası benzini açar. H vidası ise gaza bastığınız yüksek devirde benzin verir. Yani bastığınız zaman benzini vermeye başlar. H vidası gaza basmadığın zaman benzin vermez. Vermez. Bastığın zaman verir. Eğer bunlarda yanlış ayar yaparsanız benzin ayarı kıstıkça devir yükselir. Benzin ayarını açtıkça devir düşer. H'den mesela. Bunlar da bazı bilmez kendini, yani bu işi bilmezler, iyice sıkıyorlar. Burada benzinle azalıyor, iyice azalıyor. Benzinin içinde ne var? Yağ var. Yağ ne yapıyor? Pistonu yağlıyor. Sen benzini iyice kıstığın zaman, fazla kıstığın zaman ne olur? Piston yağ alamaz. Yeterli yağ alamaz. Çevir bu yana. Yeterli yağ alamaz. O zaman ne olur? Motor sürtünme dönü aşırı ısınır. Ondan sonra piston erime noktasına geldiği zaman kart olur. Ama biz Allah'a şükürler biz sattığımızda böyle durumlara karşılaşmıyoruz. Karşılaşmıyoruz. Bunun önüne geçmek için müşterinin hata yapmaması için veyahut ustaların hatalı işlem yapmamaları için elimizden geleni yapacağız. İşte bu Japon Bavra modeli artık Türk malıdır. Türk olan tek tırpan da budur.
Diyorum ki yerli markalarımıza, yerli ürünlerimize, mesela Türkiye'de üretilen, toplanan, üretilen tek motor Bolat Atak diyorum. Başka tırpan yok ama o ise piyasada bir sürü motor var. Hepsi ithal. Hepsi yurt dışı. Bunun önüne geçmek için Türkiye güç lazım, başarı lazım, çaba lazım, emek lazım. Ama biz insanlar yerli ürünlere destek olacağız ki yerli ürünlerimiz gelişsin, daha iyilerini yapabilsin. Mesela içeceklerimizden kara kola illa zehirlenecekseniz yerli ürünle zehirlenin diyorum. Yani kola filan diyorlar ya, illa ki diyorum. Yani yurt içinde gaz daha güzellerini yapsınlar. Madem siz güzel istiyorsunuz, o olmadı su için, olmazsa işte yerli ürün için ki yerli piyasada yani yerli ürünlerimiz gelişsin. O marka, çalışan marka para kazansın, daha gücü eli geçirsin, daha iyilerini yapsın, daha güzellerini yapsın.
Tabii. Tabii. Aynen.
İşte bu mesele böyle. Neyse arkadaşlar, fazla abarttım. Buna benzin koyulur. Mesela mineral yağlarda petrol ofisiyel vs mineral yağlarda depoya 6 kapak koyarsınız. 6-7 kapak diyelim. Mesela bazıları 10 litreye bir kutu koyuyor diyorlar. Bazıları biraz az koyuyor ama 10 litreye bir kutu koyan çok. Sentetik yağda ise 10 litreye 20 litreye bir kutu. Onun gibi yani. Mineral yağı yarısı kadar koyuyorsun değil mi? Sentetik yağı yarısı kadar koyuyorsun. O yüzden benim önerim sentetik yağdır ama illaki mineral yağ kullanan oluyorsa yağı eksik koymayın. Tamamlı koyun ki arıza yapmasın. Evet, starter var. Start. Yavaş çektiğiniz zaman gördün mü? Bunun gibi bir şey. Hemen stop edersin. El gazı var burada. El gazı. El gazı. Şu anda el gazı basmış şekilde gördün mü? Neden işte? Böyle indirdiğinizde şey yapıyor. Ama bazı adamlar gaza basmadan bunu ileri itiyor. İleri ittiğinde gaz takın ki bu tarafa geçmiş oluyor ama gaz basılı kalmış oluyor. Bu tarafa geçmiş oluyor. Onu geri açmak için buna basıyorsunuz. Bunu böyle geri çekiyorsunuz. Yerine geliyor. Normale dönüyor. Böyle bırakıyorsun ama illa buna basacaksan gaza basıp böyle ileri itersin. Sorun çözülür. Ayrıca şu redüktöre gelelim şimdi. Redüktöre de redüktör. Bakın bunun biri buji, biri de buranın somununu açıyor. Ama şu şeyi açmaya anahtar maalesef yok. Bunu da yıldız tornavidayla, yıldız tornavida takımın içi de yok. Mesela bunu yıldızlı yapabilir bunu.
Yıldızlı yapınca bu açılabilirdi. Şimdi bundan eğer yoksa buji anahtarıyla açabilirsiniz, buji anahtarla. Yani kutuda bu içerik yok ama firmaya da demiştim. Bundan sonra inşallah yapılır. Böyle yaptım. Elini de şu kadar tuttuğun zaman şu kadar açılıyor, gördünüz değil mi? Öyle bu kadar sıkarsın ama kocaman bir anahtarla sıkmaya çalışırsanız alüminyum kısım yalama olur.
Tabii.
Buna dikkat etmeniz lazım. O yüzden yalama olanlar diş açıp düz bir çizgi çiziyorum. Düz tornavidayla sıkıp bırakıyorlar. Böylece yalama olmuyor.
Tamam.
Neyse, bunun içinde mesela 13 anahtar değil mi? 10 anahtar yapılırsa daha küçük anahtarla sıkılmış olur. Böylece yalama olmaz. Diş aynı, civata büyüklüğü aynı ama 10 anahtarı sıkılırsa daha iyi olur. Veyahut bunu düz yaparsın, yıldızlı yaparsın. Anahtarla sökülür, sökülür. Yalama olmaz. Neyse, bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.